Oyunumuza tavşan da katıldı. Şimdi o da tabakta ne var oyunu oynayacak.
Benden ne çıktı bak? Benden de kereviz çıktı Fatih Selim.
Fatih Selim havucunu tavşanla paylaştı.
Havuç çıktı. Ben havucunu da tavşana verdim.
<laughs> Çok şirin bir tavşanımız var bizim. Şimdi yine gözlerimizi kapatıyoruz. Tavşancık sakın söyleme, tamam mı? İpucu vermek yok.
Hadi gözlerimizi kapatıyoruz. Arkanızı dönün bakalım.
Hemen arkanızı dönün. Yeni tabakları hazırlıyorum.
Hadi.
Çabuk çabuk çabuk. Gözleri kapatın. Eğer bakarsanız oyundan yanarsınız, çıkmak zorunda kalırsınız.
Sen dön, sen de arkanı dön.
Bakmak yoktu. Çocuklar hazır. Tabaklarımızın altına yeni sürprizlerimizi sakladım. Gelebilirsiniz, dönebilirsiniz. Şimdi açmak için hazır mısınız? Tavşancık bu tarafa dön sen de.
Tavşan hadi kutumuzu açalım.
Hadi. Açıyoruz şimdi.
Sen kutunu aç. Biz kutumuzu açacağız.
3, 2, 1.
2, 1, 0. Aa, ne çıktı tavşan bize bak.
Aa! <laughs>
Tavşan bize ne çıktı bakar mısın?
Brokoli yemek istiyor.
Brokoli çıktı. Fatih Selim'e ne çıkmış?
Havuç, brokoli hepsi var.
Ozmo. Yusuf'a da bir sürü beşli metro çıkmış. Çok fazla çikolatası oldu Yusuf'un. Ah, tavşancık brokoliyi kokladı. Yiyecek mi acaba?
Evet, çok sevecek herhalde.
Ama havuçtan neden yemiyorsun sen? Seni gidi seni. Fatih Selim, Yusuf'un galiba çikolatasından yemek istiyor. <laughs> Yusuf ona çikolatanı ver bakalım, yiyecek mi?
Hayır.
Ah bak Fatih Selim abi sana ne verdi? Bisküvi verdi. Al bunları da ye.
Bisküvilerden yemek ister misin?
Ondan
Galiba yemek istemiyor. Hadi son defa kutularımızı yine kapatıyoruz. Yusuf çikolatayı yemeye başladı bile.
Bakalım. Evet.
<laughs> Dönün arkanıza hemen. Tavşancık, hadi sen de dön arkanı.
Sen de arkandan bak hadi gel.
Sen de dön.
Bende kalsın.
Tamam.
Tamam, sen de kalsın anneciğim.
Kalmaz. Bu bende kalmaz.
Sen de kalsın, tamam. Oğlum sevecekmiş onu. Evet, orada dursun. Oh, kuzucuk.
Tamam hadi bakalım.
Gözünü kapat anneciğim, öyle dur. Hı, gözünü kapat, tavşancığı severek Fatih Selim bekliyor.
Gözünü kapat.
Seni kokluyor Fatih Selim. Senin gözlerin kapalı ama o seni kokluyor. Hadi dönün bakalım.
Gözlerimizi açabiliriz.
Hazırız. Gözlerinizi açın. <laughs> Tavşanımız çok sevindi.
Fatih Selim Yusuf'un çikolatasını yiyor, bakar mısın?
Baktık anneciğim, şunun güzelliğine bakın.
Acaba ne çıkacak?
Tavşanı bu tarafa döndürür müsünüz? O da baksın. Hazır mısınız tabakları açmak için?
Hazırız.
Yusuf hadi 3, 2, 1, aç.
Aa, bende bir şey yok.
Aa, Fatih Selim babana boş çıktı.
Aa, bana mı veriyorsun? Bana mı veriyorsun?
<laughs>
Aa, çok teşekkür ederim. Bana verdi, bana verdi. Vermiyor musun sen bana şimdi?
Senin tabağından bir şey çıkmadı. O yüzden sen hiçbir şey yok.
Biz tavşanla böyle üzgün üzgün, masum masum bakarız artık. Aa, oğlum bana vermiş, kıyamam ben sana.
<laughs> Çok mutlu olduk.
Ben de tavşanım verdim.
Evet.
Ah, Yusuf da tavşana verdi çikolatasını. Ne kadar güzel bir oyun oldu değil mi? Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Hadi tavşan da bay bay yapsın. Bay bay yapınız arkadaşlar.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz.
Bye.
Hoşça kalın çocuklar.
Bye bye.